Selam arkadaşlar. Tekrardan yeni bir STEPN videosuyla yine birlikteyiz. Şimdi ayakkabılarımızı az önce açmıştık. Ee, ggt alımı yaptım. Buraya yolladım. Bakın üstte elli altı G G T'im var. Level en azından level beşi dışarıdan soktuğum cicitlerle alıp ondan sonra yürüdüklerimde de level e, onun ve üzerine yapacağım inşallah. Tabii iki ayakkabıya da level basacağım ki mint yapacağım arkadaşlar. Bunlar da üstteki iki ayakkabı olacak. Öncelikle şu alttaki ayakkabıyı yakacağız. Öncelikle şöyle bir level basalım. Base on zaten Common'da en son derece ondu arkadaşlar. O yüzden bu ayakkabıya level basacağız. Şöyle geldik. Confirm dedik. altmış dakika süremiz var. Tabi dilersek boost'a basıp hızlandırabiliriz ama tabi hızlandırmayacağım ben. Geldik arkadaşlar geriye. Şimdi şu arkadaşı yakacağız. Daha önce ben de yakmadım. Aklımda kaldığı kadarıyla bakalım. Bir sağ bir sol mint için kalıyor. Şöyle bastık. Arkadaşlar ee, geldik. Şöyle, pardon, çok özür dilerim. Enerji sağ, sağ üstte daily enerji yazıyor. Günlük enerji arkadaşlar. Artı işaretine tıkladım. Enerjimiz gördüğünüz gibi yok. E, altta Add Energy tıklıyorum. Bakın üç tane ayakkabı geldi. Ee, bizim yakacağımız ayakkabı şu alttaki base değeri en kötü olan ayakkabıydı. Ona geldik. For energy. Bakın enter ne diyor? Burn yazın diyor. Enter'a basın. Biz de şöyle burn yazdık. Ayakkabımız doğru. Enter dedik ve ayakkabımız gitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. doksan enerji geldi. doksan enerji günlük iki enerji yürüme kısıtlaması olduğu için, yani istediğimiz kadar yürüyemeyeceğimiz için ne yapar? kırk, kırk beş gün, yani kırk beş günlük enerjim geldi arkadaşlar. Şöyle bu arkadaş artık yok. Yok hükmünde. Bakın burada da ayakkabı kalmadı. Şu arkadaşa level basmaya başladık. Level e, en azından yarın e, şöyle söyleyeyim. E, gece e, on iki ve gece on iki, gündüz on iki, on iki idi zannediyorsam, saatleri karıştırmış olabilirim. E, gündüz de üç, e, gece üç olmak üzere, pardon, evet üçten üçe enerjimiz gelecek. Ee, yarın üçten sonra yürümeyi düşünüyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Zaten şu anda herhalde enerji gelmemiştir. Şöyle bir bakalım. Enerji. Şu anda seksen sekiz. yüzde yüz enerji. Evet, iki enerji.
Hmm, hemen vermiş herhalde hemen. Yani ya da yarısını vermiş. Ee, ben tam anlayamadım. seksen sekize düşmüş bile. iki enerji vermiş arkadaşlar. Gece üçte o zaman e, muhtemelen e, tekrar bir enerji geleceği için herhalde yürümek e, zorundayım. Onu ben te- tekrar Discord'dan teyit edeyim. Ama şu anda anladığım kadarıyla doksan enerjiydi. seksen sekize düşmüş. Hemen iki enerji vermiş bile. Benim niyetim e, level beş olduktan sonra yürümekti ama yapacak bir şey yok. Muhtemelen level beş olmadan e, yürümeye başlayacağız. Yapacak bir şey yok. İki enerjimiz e, çok düşük bir kazançla başlayacak. Evet arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. E, yürüyüşlerde vesaire zaten yine video çekmeye devam edeceğim. E, STEPNGO'nun STEPN ekibinin e, yeni uygulaması çok farklı arkadaşlar. Yani kutu için e, yürüyorsanız işte şey için yürüyemezsiniz. G G T için, Cigit için yürüyorsanız kutu için yürüyemezsiniz. Kom ayakkabılarda e, kulakçık yok. Gem takamazsınız. Ankım ya da rare olması lazım vesaire. Bunların hepsini tekrar böyle detay, detaylandıracağım. En önemlisi de house arkadaşlar, kiralama. Zaten e, kolunu sallaya sallaya oyuna giremiyorsunuz. Mutlaka house olmanız, e, bir ayakkabı kiralamanız gerekiyor. Yani ben kiralayacağım. Davet kodu vereceğim. Siz de gelip benim enerjimden tüketeceksiniz vesaire. Bunların hepsini konuşmaya başlayacağız. Bundan sonra buradayız. STEPNGO bomba gibi başlangıç yaptı. İnşallah üzmez. E, şimdilik e, tabii ki yirmi dolara kadar çıkıp üç dolara, üç buçuk dolara düşmesi e, üzebilir belki ama sonuç itibariyle arkadaşlar bu gayet normal, yani onu söyleyeyim. E, kalkıp da yirmi dolarda kalmasını bekleyemeyiz. E, bizim zaten tahmini e, biliyorsunuz, yani tahminimiz bir dolarla üç dolar arasında bir süre e, oyalanması. Ama tabii ki en azından e, şöyle söyleyeyim, bir ay oldu. Bir ay boyunca on dolar seviyesine bayağı durdu ve güzel kazançlar da elde etti arkadaşlar. Tabii bizim için e, biz geç de olsa en azından pazardan almadan sıfır maliyetle sadece şu anda arkadaşlar şu elli beş digit yolladım. iki yüz dolara yakın. Onun dışında başka da bir ücret ödemedim. Bakalım en azından sıfır maliyetle giriyoruz. Yani e, o iki yüz e, şey elli ciciti de, yani iki yüz doları da muhtemelen e, çekerim. Ondan sonra devam ederim. İçeriden dönmeye devam ederim. E, arkadaşlar yorum yapar beğenirseniz sevinirim. STEPNGO ile ilgili videolar da gelecek inşallah.